Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir efsane video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Real Football iki bin yirmi dört kurulum videosu ile karşınızdayım. Öncelikle yorumlar bölümünde ben sizlere bir adet video bıraktım. O videoyu izleyerek sizler de oyun dosyalarına nasıl ulaşabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ondan sonra ise arkadaşlar ZArchiver uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Yani kurulumumuz oldukça basit arkadaşlar. Hemen on saniyelik bir işlemimiz var. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar, Download klasörüne giriyorsunuz. Şöyle üç çizgiye basıp tarih seçeneğini seçiyorsunuz. Ve ondan sonra en altlara iniyorsunuz arkadaşlar. Şöyle en altlara indikten sonra şöyle sizlerde de R F yirmi iki A P K yazacak arkadaşlar. yirmi iki yazmasına bakmayın. yirmi iki üzerine yapmış olan yirmi dört modu. E, buna tıklayacaksınız arkadaşlar ve indir veya yükle der arkadaşlar. Bunu indir ve yükle diyeceksiniz veya güncelle der. Bende olduğu için böyle yazıyor. Sizler de yükle der. Bunu yükledikten sonra arkadaşlar oyununuz yüklenecektir. Herhangi bir data ve O B B dosyası yok. Bunu bu şekilde yükleyerek çok rahat bir şekilde sizler de oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.